Herkese yepyeni bir MobileLegends videosundan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber X borg oynayacağım. En son X borg oynayalı neredeyse yaklaşık iki ay var kanalımda, zaten iki, bir tane mine videosu vardı. Bir de iki üç gündür X borg oynuyorum. Bayağı videosu sarı, yani sarı oynaması da zevkli. Dedim bugün de bir X borg oynayalım. Demin bir maça girdim, yani gelen adamlar var ya, yemin ederim bak Mystic üçüm, yani üç yüz yirmi puanlardayım. Yok abi, yani bu kadar berbat leş adamlar gelmez. Büyük ustalar var ya arkadaşlar, büyük ustalar bile daha iyidir yani. Size öyle söyleyeyim. Kule altından çıkmayacaksın sen. Fisken var mı acaba? Güzel, o kaçar. Şöyle Nata, güzel. Şimdi Leomord kritik attığı için beni kesebilir. Çünkü skillinden kaçalım. Güzel. Şimdi bir çıkalım abi. Nata, Nata gelebilir. Karşı ormancısı Nata. Şuradan bir base atalım. İkinci baltayı ver. İyi, yukarıya gitmiş. Güzel. Ya X borg şeyi dövüyor ya. Leomord'u falan yani genelde çoğu, yani karşıma gelenlerin çoğunu dövdüm ben de işte. Deminki maçta adamların desteği çoktu. Yani desteksiz hiç oynamadı. Günüven neredeyse ormancısı. Ormancısı lane'imden çıkmadı arkadaşlar. Ben size öyle söyleyeyim. Kanka sen böyle kaçacaksın Allah aşkına ya. Abi ne kadar kaçıyor, tipe bak ya. Fiskemi de boşalttırdı, anasını sattım.
Bu sefer fisken yok ama. Abi çok kaçıyor ya. Böyle kaçanı. Öldün yiğidim. Yok yok. Öyle bir şey, öyle bir şey yok. Yani kuleye öldüm, yapacak bir şey yok yani. O adam kule altından çıkmıyor, bir de sürekli kaçıyor ya. Öyle bir şey yok yani. Hem kaçacaksın, hem kaçarak oynayacaksın, hem kuleye alacaksın. Bu kaplumbağaya girsene kardeşim. Kaplumbağaya gir, destekleyeyim seni ha. Yok. Abi girmezler. Girdiler mi? Bize gelen herifler abi kaplumbağaya girdiler mi var ya. Yok ya. Ölüyorlar, mahvediyorlar. Bu da bedavadan kill aldı. Kulede, o kule olmasa. Aynen kanka. Sen kule altından çıkma, devam et. Pençen vardır herhalde ya. Bunun fiskesi yok, saldır. Diyecektim, kaçtın. Gel. Oyna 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 oyna. Öyle bir şey yok. Hem benim ultimi atmamı bekliyor ya. Kavata bak sen ya. Yukarıda ne oluyor oğlum? Bir tane antik zırh koyacağım ya. Çünkü Nata var. Şimdi güzel. Şuradan altını alalım abi. Leomord gelmesi lazım. Yukarıya gitmiş. Leomord nasıl yukarıya gitti? Niye üçte ikide iki verdiniz? Mid'de niye ikide iki verdik abicim? Güzel olur. Şimdi bir tane ölümsüzlük ver. Sına buraya kuleye oynayalım. Zaten sürekli yukarıda Leomord oynuyor. Şuranın altını alalım. Tamamdır. Fazla minyona vurmayacağım. Nathan'ın görüşü yok. O yüzden pek oynamayacaktım diyecektim de o öldü zaten. Güzel. Mide, mide gitmemiz lazım. Şurayı ittirip hemen midi ittireceğim abi. Kuleleri boşladığımız zaman kaybediyoruz. Ki bak adam açtı direkt. Bunun fiskesi var mı acaba diye. Bir sarısını atsan.
Senin sarın yok galiba. Hı? Sanki sarın yok gibiydi. Şurada pasif doldurmam lazım. Leomord aşağı gitmiş. Abi herifler dengesiz dengesiz oyun oynuyor. Bu beni keser ya bu defa. Adam direkt ulti attı ya o anasını. <clears throat> Keser onu ki. Yakalasa kestiydi ama kesemedi. Olur. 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 Mide, mide açma, açmaya gidelim dedik. Çık oradan. Aşağıya açacağım ben şimdi. Aşağıya açmadan gitmiyoruz. Satmayacaktım da o mal kafalı. Yani adam ne bileyim ben öyle bir değişik hareket yaptı. Yani üstteydi. Burayı açarım. Mide açtık. Aşağıya açalım. Kulede geride olduk mu bir anlamı yok arkadaşlar. Yani oynadığımız oyunun bir keyfi yok. Leomord nerede? Güzel. Burayı bir tur daha ittireceğim. Abi sürekli ultisini atıyor bak. Abi ne yapıyorsun sen ya? Ben hiç... Oyna şuraya. Oyna şuraya. Ultisi yok. Tamam öldü. Güzel. <clears throat> Nata nerede? Şuradan bir çıkalım. Abi yok ölme, ölmeyeceğim. Riske atmaya hiç gerek yok abi. Zaten öndeyiz. Ya bu seferki arkadaş elemanlar iyi ya. Bu sefer de rakibe kötü gitmiş. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Mistik yani Mistik'in hani Mistik ligine çıkıp da iyi oyuncular gelecek diye bir olay yok. Adamları görüyorsunuz.
Şunu alayım. Al bunu. Alacağım mı? Ya da ben alayım, sen alma. Bana lazım, işime yarıyor. Bizim Mia hala tek başına oralarda zorluyor. Yani ne gerek var ki bak. Böyle insanlardan nefret ediyorum abi. İttir lane'in, çık anasını satayım. Leomord ultisini attı. Güzel. Hasar olarak oynarız aslında. Oyna lan. Buna da oyna. Güzel. Yani temiz. Oraya ben de iyi girdim. Ben şuradan şunu alacağım. Hem pasifim de olsun. Artık itemi bitirelim değil mi? Güzel. Lord'u aldılar da. Erken Lord. Bilmiyorum ya. Ama bir şey yapabilir miyiz? Yani bitiremeyiz. Oyunu bitirtmeyecekler de. Şimdi Lunox'ları var. Her türlü defleyecekler. Bir tane antik zırh çıkacağım. Nata ve Leomord için. Bu orada zaten. Klasik A D C. Neyse onlar fight'ı kazandık zaten yukarıdan. Gitmeye gerek yok. Immediate yine. Güzel. Nata nerede? Base atıp gitti mi? Hay şu kulelere de ya. Burayı açabilir miyiz acaba? <laughs> Lolita'ya oynamaya çalışıyorlar da. Girilmez ya oraya, arkası yok. Ölümsüzlüğüm vardı diye şey yaptım ya. Güzel. Abi lane ittirmiyorlar bizimkiler, ondan dolayı sonra. Nata beni tekleyebilir mi acaba? Şuradan ultimi doldurabilirim. Ee, pasifim yine bize patlar. Güzel. Güzel. Canım yok, sen oraya vuruyorsun. Aferin. Güzel.
İyi vahşisini ver. Toplan. Ver lan adamın vahşisini. Ver lan adamın vahşisini. Güzel. Adam durdu durdu son şeyde vahşi attı, gördünüz mü? Yani vahşi, vasıfsız Niye vahşi, vahşi attı olur ya. Neyse arkadaşlar, X borg videomuz da buraya kadar olsun. Yani benim oyun tarzım böyle. Ben sakin oyun oynarım. Öyle sürekli fight peşine koşmam. Kulemi oynarım. Minyonlarımı ittiririm. Güzel fight olduğu zaman fight'ıma giderim abi. Kazanırsak kazanır, kaybedersek kaybederik. Ne yapacak bir şey yok. Kanalıma abone olmayı, videoma like ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.